Blox oynuyoruz. Geçmeden önce evet, şu kanala şöyle abone olun. Bildirimleri açın. Videolarıma like atın. Yorum yazın. Derseniz şeyime katılıyorsunuz. Abi fanınım derseniz şeye katılmış oluyorsunuz. Ben de tüm bildirimleri açtığım için az önce bana benim şu an canlı yayın çektiğimi şu an bilgisayardan bana gönderdi. Tamam. Hadi bakalım. Ha, ben en son açtım. Arkadaşlar ben az önce açmıştım. Bu çıktı. Bu ne? Yesem mi? Karanlık mı ya? Şu dur bakacağım. Karanlık mı bu daha iyi mi? Karanlık elmastan kötü. Daha iyi. Bu daha iyi. Bir saat sonra. Badu, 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 badu. Ha, canlı yayınıma birisi katıldı. Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım. Elmas mı alsam? Tamam. Anam. Merak ediyorum şu an kim benim. <laughs> Neyse. Şura. Evet, orada boss var mı? Boss yok galiba. Tamam, elmas yok. Videomuza devam edelim.
Şu an 3 kişi beni izliyor. Anladım. Onu öldüreceğim. Görevimi almış. Arkadaşlar şimdi 3 kişi olduk. Bir anlaşma yapacağız. Bunu bu karanlık koyu meyveyi yiyeyim diyenler like atsın. Şu an şeyde kalayım diyenler, bu da kalayım diyenler abone olsun. Tamam. Bu daha iyi. Arkadaşlar bu benim ikinci canlı yayınım. Neredesiniz? Adam ne uçtu? He. Burada doğdu. Nerede? Adam yok. Piu. İki tane vurduğumda adamın canı yarıya iniyor. Bu beni öldürecek. Koyu meyveyle mi vursam? Aga be. İki kişiye indi. Neredesin? Heh. Ya Allah. Arkadaşlar şu an 750 levelim. Ben böyle 800 levele doğru gideceğim sizinle birlikte. Devam. <coughs> Bala. E.
Arkadaşlar, bir daha atıyorum. Abone olmayı unutmayın. But ana küçük bir cüce öldüm. Bir cüce öldüm. Hadi bakalım. Anam. Ya Allah. Neresin? Neresin abi? Ha, bu da. Boş yere galiba. Adam aşağıda. Bam. Neden ulti ona gelmedi ya? Bre. Bu uçuşu neden yok? Cibi cibi caba caba dobi dobi baraba keta ket dobi dobi dum. Wee. İkiniz de gelin. İkinizi aynı anda yiyeceğim. Aa, vurdum. Gerçekten vurdum. Adam yere yayıldı. Bir tanesi ayakta, bir tanesi güçsüz. Kuvvet. Katana. Bam. Abo. Sick boy. Hadi devam. Evet. Kolum siyah oldu. Piu. Abo. Bugün hem kuzenimin bana sürprizi de vardı. Allah. Adam nereye gitti? Şok şok şok. Allah. Ana boşa gitti. Arkadaşlar, TikTok izliyorsanız bazı insanlar sizi orada trollüyor yani.
Şöyle söyleyeyim. Adam canlı yayın açıyor. Şeyden Google'dan fotoğraf alıyor. Oraya koyuyor. Kutular hem gitmişti. Yanda genellikle kutular gittiği zaman yapıyorlardı. TikTokçular böyle troll yapıyorlardı yani. 400 kişi falan gelip izliyordu. Yorum yazıyorlardı. Abi ana son 4'e kadar geriye sayacağız dedi. Evet. Ondan sonra geri geri şey yapıyorlar. Adam çıktı. İki adam çıktı. Oh. Merhaba. Ana. Kaç kaç kaç. Onu silahla öldürebilir miyim orada? Öldürürüm belki. Piu. Evet. Allah. Piu. Bir tane vurdum mu uçarsın. Piu. Gerçekten uçtu. Bara bara bap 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 bara bap. Ama ya. Benim şu F param neden yok? 9999. Adamlar orada trade yapıyor. Ben neden oraya gitmiyorum? Harbiden adamlar orada trade yapıyor. Neden beni sıfır kişi izley? Bir kişi en azından like atmış. Neyse. <laughs> Üzülmek yok. Devam. Belki insanlar gelir. Bara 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 ba bara bara ba bara ba. Ha, gerçekten trade bekleyen biri var. Heh, tamam. Bu da. Magma. <laughs> Magmayı ne yapayım be ablacığım? Karanlık. He, o karanlık mıydı? Karanlık da var. O çok kötü. Kanka ikisi de bende var. Sıkıntı o zaten.
Hayalet var bende. I'm level ne? Trade me. No no no. Trade me. Trade me, trade me, trade me, trade me, trade me. Bir şey verirsin ama artık yani. Arkadaşlar uzaktan gösterildiği için şu an kötü gözükebilir. Abo lan. Buradakiler bana bin basıyor, ben değil. Şaka yapıyorum. Paralarımı alacağım. Paramı almaya geldim. Tamam. Arada bir kalbimi yokluyorum. Boss geldi mi ya? Ay gelmiş şurada. Bakın. Tamam. Elmas boss geldi. Beni neden sıfır kişi izliyor? Bakalım totemimiz işe yaramış mı? We, abo we, abo we. Bir daha bakalım. Abo we, abo we. Hadi bakalım. Canlı yayınımız. Arkadaşlar buradan izleyebilirsiniz. Hatta bakın kendimi izliyorum. <laughs> Canlı yayında kendimi <laughs> izliyorum. Neyse. 2 like aldı. Yupi. Bir kişi daha izlemeye katıldı. Abla ne yapıyorsun abla? Bu abla nereye sekiyor?
Arkadaşlar şu an bayağı uzakta olduğu için telefon pek şey gözükmüyor. Pek güzel mi? Şu an kesebilirim. Videoyu şu ne? 5 dakikasına kadar tamam. Orada. Görev almıştım. O nerede? Agam elmas'a ne yaptın? Hey dostum. Edinburgh man. Edinburgh man. Tipi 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 patlarata. Buradan neden çıkar? Ah. Hurra. Uçayım mı? Bak. Hurra. Selamun aleyküm. Seni ben öldüreceğim. Maalesef. Ölürsem şu an bu da ölür. Gerçi ölür dediğim canı fullenir. O yüzden zor öldürürüm. Bam. Ya bu neden vuruyor? Çünkü boss. Anam. Bayağı vuruyor. Bayağı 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 bayağı. Kitsune geliyormuş. Bir an bana yardım ediyormuş. Az önce zaten gelmişti. Burayı kırdı kırdı. Ağacı 10 parçaya. Ay, he ışık geldi. Kitsune en azından gelmiyor. Anam. Anam anam anam. Ben. Yuvi. Adam öldürdü bana geldi. Yuvi. Aynen öldürürsün. Aynen. Bre. Hadi gidelim. 9999 999 996. Bre. Bre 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 bre. Şu ana kadar toplam kaç kişi beni izledi onu bile şaşırdım. Ne sandın? Abu. Çıktım. Şurada boss var mı? Burada boss mu var? Abo çıktım. Boss var mı gerçekten burada? Şaka mı yapıyorum? Tabii ki de yoktu. Havuzun içinde boss çıkıyor. Seni öldürmeden buradan git.
Bir şey olmayınca ben. Abicim arena. Anlamadım. Üçüncü dünya mı bura? Aç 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 aç. Kaç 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 kaç. Kaç, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neden? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şuradan geçtim. Anam burada sıkıştım. Bu ne? Aurora editör. Sonraki. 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 Anlamadım. Oyun mu oynuyor? Görsel sahne değişti. Arkadaşlar bu ne demek? Ne demek ben de anlamadım ki. Arkadaşlar bakın şöyle duruyorum bakın. Bakın böyle duruyorum. Edit yaparsınız. Son videoma da yorum yazarsınız. Abi lütfen videoma bak dersiniz. Neyse ben böyle duraklatıyorum ve hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Geldim. Hayır, çekirdek gidiyor. Bu ne agam bu kadar hızlı çekirdeği öldürmeleri normal değil. N401 bu ne? Faktör. Diamond zaten öldü az önce. What do you get up? Get up. Param çok güzel. La param sıfırlandı. Be.
Bir 760'da da kapatayım. 779'da da kapatabilirim. Piu. Şunu da çağırayım. Sen de gel kardeşim. Piu. Siz de geliyorsunuz. Şunu da alayım. Sen de gel. Tamam. Burada kuspas yapacağım. Kuspas. İnşallah Brox Fruit beni izleyip buraya kaldırmaz. Onlar kim, beni izlemek kim? Beni izlemezler ki. Adamlar İngiliz. Şey alt yazı İngilizce, İngiliz. Anam. Uy. Bey. Sen neden buradasın? Ben bu geberdi. Şu ikisi kaldı. Dur. Aynen. Aynen. Pat. Aynen. Aynen. <laughs> Gülmekten yani. Piu. Diğeri nerede? Diğeri ölmedi. Wit. Abuzer. Tamam. Burayla işimiz bitti. Şimdi buraya. Abo. Allahu Ekber. Odam gö. What the ya. Piu. Adam uçtu. Neredesin? Ha, burada. Şunu ilk geberteyim. Ninjago. Neredesin? Ha, burada. Ha, burada. Bıy. Uzanmadı ya oraya. İnşallah oraya ışınlanmamıştır. Adamlara ne oldu? Darbe yemişler. Şuna sıçrasam piu. Tamam. Buradan da iki kişi öldürüp görevimi tamamladım. Görev. Arkadaşlar benim birinci canlı yayınımda canlı yayın bittikten sonra 12 kişi izleyip 3 kişi de abone like atmış.
Bunu öldürsem bir tane daha insan öldüreceğim. Farkındayım değil mi? Farkındayım galiba. Galiba. Dördüm asla geri dönecek. O bir chips. Hadi ya. Neyse. Anam. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Piu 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 piu. Pardon. Piu. Bıdı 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 bıdı. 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 Bidu. Bidu. Arkadaşlar keşke şöyle bir şansım olsaydı. Şu kılıncımla silahımı hiç onlara vermeseydim. Fruit'e verseydim. Blocks meyvesini verseydim. Arkadaşlar şu ne? Arkadaşlar şu an dans partisi yayın mı? Dans partisi. Pamuklu şeker. Böyle mi olsa? Rüya gibi. Böyle çok açık oldu. Şu mu? Abartı. Ha bu. Gün doğuyor. Bence çok güzel. Ben de güneş oldum. Arkadaşlar bakın ben güneş. Tanıtayım. Güneşte siyahlık var ama. Aa, çok az kalmış. Dur dur dur. Anam. 9999 999 999 999 956. Bre, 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 bre. Adam uçuyor. Oraya gidip birazcık daha uçuracağım. Uçuramadım. O zaman böyle. Piu, piu. Uçtu mu gerçekten? Evet uçtu. Ya ben neden küçüldüm? X'e basacaktım. Tuşları bazenleri karıştırıyorum. Evet.
Arkadaşlar ben uçsam mı şuraya doğru? Şurada güneş var ya. Artık yeni güneş benim. Bakın. Güneş. Hava çok güneşli. Şunu mu kapatsam? Arkadaşlar görüşürüz. Bakın bir daha hatırlatıyorum. Bir daha hatırlatıyorum. Abone olun. Yenileyeyim öyle göstereyim. Abone olun. Canlı yayınıma gelip like atın. Sonra buralardan videolarıma like atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Ben hep online'ım zaten. Ama güzel bir şey istiyorum. Abone olun. Hadi görüşürüz. Bitiriyorum. Bitti.